Merhabalar. Herbalife'ın ayrıcalıklı müşteri dünyasını ve birbirinden değerli ürünlerini merak mı ediyorsunuz? Herbalife Nutrition yeni ayrıcalıklı müşteri programı sayesinde artık internet dünyasında tanımadığınız ve bilmediğiniz web sitelerinden Herbalife ürünlerini indirimli diye aramanıza ve kredi kartı bilgilerinizi paylaşmanıza gerek kalmadı. Avantajları ve inanılmaz fırsatlarıyla Herbalife Nutrition sizlere ayrıcalıklı müşteri olmaya karar verdiğiniz andan itibaren %35'e varan indirimlerle beraber ürünlerinize 7/24 doğrudan ve güvenilir bir şekilde kolayca Herbalife Nutrition şirketinden ulaşabilme imkanı tanıyor. Alanında profesyonel beslenme uzmanları ve bilim insanlarının sizler için hazırladığı birçok shake tarifine, wellness ve egzersiz hakkında çeşitli ipuçları bulabileceğiniz videolara kolaylıkla sizin için özel hazırlanan ayrıcalıklı müşteri sayfanızdan ulaşabileceksiniz. Her ürün siparişi yaptığınızda puanlarınız birikecek ve puanlarınız biriktikçe Herbalife Nutrition ürünlerine daha yüksek indirim oranlarıyla ulaşmanın keyfini çıkaracaksınız. Ayrıcalıklı müşteri olarak Herbalife Nutrition ürünlerini kişisel kullanımınız için satın alabilir ancak ürün satışı gerçekleştiremezsiniz. Eğitim veya toplantıya katılım zorunluluğu ve aylık sipariş mecburiyeti yoktur. Hemen şimdi bir dakikada ayrıcalıklı müşteri dünyasına katılmanın yolunu öğrenelim. Videoyu izledikten sonra aşağıdaki ayrıcalıklı müşteri olmak için tıklayın yazan mavi kutucuya tıklayarak devam edin. Öncelikle bir Herbalife hesabı oluşturmak için e-posta adresinizi ve şifrenizi yazarak hesabı oluştur butonuna tıklayın. Karşınıza gelen sayfadaki sol tarafta bulunan ayrıcalıklı müşteri olarak kayıt olun kısmına tıklayarak devam edin. Buradan sonraki gelen kısımdaki önemlidir. Lütfen aşağıdaki kısma sponsor bilgilerini girin kısmı oluyor bu kısımda. Direkt sayfada gördüğünüz numaralı sayıyı sponsor soyadının ilk 3 harfi kısmına da ekranda görüldüğü gibi devam ediyoruz. Karşınıza gelen sayfadaki kişisel bilgiler kutucuklarını kendi kişisel bilgilerinizi doldurup sonraki tuşuna basarak devam ediyoruz. Karşımıza çıkan ekrandan ikamet bilgilerimizi doldurup hemen aşağı kaydırarak telefon numaramızı giriyoruz. Ve sonraki diyerek gizlilik sözleşmesine ulaşıyoruz. Şartları onayladıktan sonra aşağı kaydırarak devam ediyoruz. Akabinde kişisel tanınma numarası diye adlandırılan bir PIN şifresi oluşturuyoruz ve sonraki tuşuna basıyoruz. Herbalife'ın ayrıcalıklı müşteri dünyasına hoş geldiniz. Bundan sonra dilediğiniz zaman istediğiniz ürünleri indirimli olarak size hazırlanan özel ayrıcalıklı müşteri sayfanızdan sipariş ederek hedeflerinize ulaşabileceksiniz. Ayrıca kayıt işlemleri için yardım ve destek ihtiyacınız olursa sitedeki chat kısmından sorabilirsiniz. Mutlu günler dilerim.